Ne o? Uyumadın mı sen hala?
Seni bekledim. Merak ettim.
Anam mısın, dadım mısın? Niye merak ediyorsun? Çocuk muyum ben?
Karınım. Tabii ki merak edeceğim seni. Çocuklar seni çok özlüyor. Evimizin direğisin. Her şeyimizsin.
Çattık ya. Üstüme düşme. Boğma beni bu kadar. Bir rahat edemeyecek miyim ben ya?
Ama çocuklar çok mutsuz oluyor. Onların mutlulukları her şeyden önemli değil mi bizim için?
Of ya. Vallahi huzur yok bana bu evde. Sürekli dır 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 dır. Sürekli sürekli dır dır. Ondan sonra Murat neden eve geç geliyor? Murat neden böyle aksileniyor? İşte bundan.
Acısı da bol olmuş. Ellerine sağlık Gülizar.
Afiyet olsun.
E sen de yesene, öylece duruyor taban.
Ben kahvaltıyı biraz fazla kaçırmışım. Afiyet olsun size.
Aa, bu ne ayol? Üzüntüden iyice süzüldün Gülizar. Böylesi hem çocuklar için hem senin için çok zararlı. Bence boşanmanız daha iyi, biliyor musun?
Yapamam. Ben dayanırım ama çocuklarımın başını öne eğdirtemem. Murat fark edecek hatasını. Dönecek, göreceksiniz.
Canım, seni hayal kırıklığına uğratmak istemem ama... Nasıl dönecek? Kadının evine iyice yerleşti.
İkisinde de utanma yok ayol. Mahalleli ayıp olur bile diye düşünmüyorlar. Neticede bu mahallenin de bir şerefi var Gülizar.
Ben çaylarınızı tazeleyeyim.
Aa, baban geliyor. Eren, baban geliyor.
Aa babam. Hadi eve gidelim.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene, hadi.
Anneciğim.
Anneciğim biz geldik. Anne, anneciğim. Babamı gördük, komşu ablanın evine giriyordu.
Babam fabrikada çalışıyor yavrum. Kaç kere söyledim size, benzettiniz herhalde.
Vallahi oydu anne. Babam da anne, ben de gördüm.
Yemin etme öyle bakayım. Babanız gece vardiyasında çalışıyor. Sizin için çalışıyor. Benzettiniz, şımarıklık yapmayın.
Peki anne.
Hadi bakayım, şimdi üstünüzü çıkarıyorsunuz, ellerinizi yıkıyorsunuz, doğru banyoya bakayım.
Ne işin var senin burada?
Konuşmak istedim.
İş zamanını mı buldun konuşacak?
Murat ne yapayım, başka türlü göremiyorum ki seni.
Ben zaten eve gelip konuşacağım seninle.
Bu akşam gel. Çocuklar seni çok özledi.
Ya yine mi şikayet? Kurtulamayacak mıyım senin şikayetinden, dırdırından?
Şikayet etmiyorum. Çocuklar çok özlediler seni. Onlarla biraz ilgilensen.
Oldu. Anaları değil misin? İlgilen işte. Zaten işin başımdan aşkın. Sen biliyor musun bu fabrikada gece gündüz para kazanmak için canım çıkıyor. Hanımefendi çocuklarına bile bakamıyor. Oh!
Onların babalarına ihtiyaçları var Murat. Sana...
Ya Gülizar. Dır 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 yapma. Bıktım senin dırdırından ya. İşin başımdan aşkın. Uğraşamam şimdi seninle.
Gülizar kızım iyi günler.
İyi günler Necati Bey.
Vallahi kızım pek iyi değil günler.
Buyurmaz mısınız? Bir çay koyayım.
Yok kızım, girmeyeyim. Kiranız gecikti de. Yıllardır bir gün bile aksatmadınız diye bunca zaman ses etmedim. Ama artık...
Çok haklısınız. Mahcubuz size karşı. Bu aralar elimiz biraz darda. Söz, en kısa sürede ödeyeceğiz borcumuzu.
Benim de bu evden başka bir gelirim yok ki kızım. Murat'ın durumu malum. Bütün mahalle çalkalanıyor. Ya bir hale yola girin ya da boşaltın evimi.
Anladım. Bir çözüm bulacağım.
Hı hı, hadi eyvallah.
Gülizar Hanım bir bakar mısınız?
Buyurun, bir şey mi oldu? Yanlış bir şey mi yaptım?
Yok bir şey, korkmayın. Avans istemişsin, patron tamam dedi. Buyurun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah senden de razı olsun bacım. Hadi kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Allah'ım.
Ben babamla oynamayı daha çok seviyorum ama.
Babanızın işleri bitsin, oynayacaksınız yine.
Hep kandırıyorsun bizi.
Gelmiyor işte.
Ne öyle kandırıyorsun mandırıyorsun? Babacın çok çalışıyor. Siz mutlu olun, rahat yaşayın diye.
Babam sevmiyor artık bizi.
Hiç sevmez olur mu oğlum? Hatta bir sır vereyim size. Eğer uslu olursanız babanız yaza ikinize de bisiklet alacak.
Oley!
Hey!
Hadi.
Yaşasın!
Yaşasın!
Şimdi hemen köftelerinizi yiyin bakayım.
Buyurun. Oo Gülizar Hanım. Buyurun şöyle oturun.
Beni istemişsiniz. Bir kusurum mu oldu?
Yo yo. Aksine çok memnunum sizden. Ama bir şeyler duydum. Biz de sizden dinlemek istedim. Evde galiba sorunlar varmış.
Çok şükür. Yok bir yaramazlık.
Varmış varmış. Bizim Asım anlattı. Nermin Hanım'ın akrabası. Biz burada aile gibiyizdir. Size yardım etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim Nejat Bey. Ama bana iş vererek zaten en büyük yardımı yaptınız.
Gururlusunuz. Fevkalade bir şey bu. Ama size bir faydası dokunmaz. Her sorunu çözecek tek şey paradır. Lütfen şu parayı kabul edin.
Kazandığım para bana yetiyor Nejat Bey. İzninizle işime dönmeliyim.
Babam geldi.
Babam geldi.
Baba hoş geldin.
Yaşasın.
Aslan parçalarım, canlarım benim. <laughs>
Baba seni çok özledik.
Ben de sizi yavrularım, ben de sizi.
Hoş geldin.
Baba artık hiç gitmeyeceksin değil mi?
Dur bakalım, hemen değil. İşlerim var. Hadi bakalım, doğru yatağa.
Ama gelip üstümüzü örteceksin değil mi?
Örteceğim tabii.
Yaşasın!
<laughs> Hadi bakalım. Konuşmak istiyorum demiştin. Ben de seninle konuşmaya geldim. Gülizar.
Efendim.
Bu evlilik bitti.
Ne demek bitti?
Lafı uzatmanın gereği yok. Ben boşanmak istiyorum.
Boşanmak mı? Çocuklarımızı babasız mı bırakmak istiyorsun?
Ya niye babasız olsunlar? Babaları da anneleri de hayatta.
Çocuklar, anneleri de babaları da hep yanlarında olsun isterler.
Onların da eninde sonunda insanın her istediğinin olamayacağını öğrenmeleri lazım.
Senin bu kadar duygusuz olabilmeni anlayamıyorum Murat. Ama ben boşanmayacağım. Çocuklarım için sonuna kadar savaşacağım.
Gülizar, savaşacak bir şey yok. Bitti bu iş.
Amacım sana eziyet etmek değil. Ama babasızlığın acısının ne demek olduğunu ben biliyorum. Çocuklarımız daha çok küçükler Murat. Onlara yapma bunu.
Çocuklarla ilgileneceğim. Merak etme. Ama ne yaparsan yap, bu evliliği sürdüremezsin.
Murat, Allah aşkına yapma.
Gülizar,
Gel.
Beni istemişsiniz Nejat Bey.
Evet, acil yetişmesi gereken bir iş var. Bu akşam mesaiye kalmanız gerekiyor.
Tabii kalırım efendim, müsaadenizle.
Bam. Bam.
Efendim?
Alo? Nermin?
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyiz iyiyiz.
Çocuklar ne yapıyor, izliyorlar mı?
Oturuyorlar Gülizar, oturuyorlar. Beni hiç üzmediler.
Ya Nermin, benim bu akşam mesaiye kalmam gerekiyor. Akşama kalabilir misin?
Sen hiç merak etme Gülizar. Aklın burada kalmasın. Tamam canım. Hadi Allah kolaylık versin. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senden de senden de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.